Kerem komiserim, Kerem komiserim yetişin, geyikler doğum yapıyor.
He? Çocuklar ne oluyor? Sakin olun. Ne geyiği ne doğum yapması?
Babacığım, Noel Baba geyiği geldi ve geyikliği doğum yapıyor. Köy meydanında bekliyor. Hemen ona yardım etmemiz gerekiyor.
Ne? Geyikler doğum mu yapıyor? Hadi o zaman koşun çabuk yetişelim.
İşte bakın Kerem komiserim oradalar.
Ne oldu Noel Baba? Çocuklar geyiklerin doğum yapacağını söyledi. Ne yapabiliriz?
Evet Kerem komiserim, yılbaşı zamanı geyiklerim doğum yaparlar. Bu sene de yeni yıl geldiği için geyiklerim doğum yapacak. Yardımınıza ihtiyacım var.
Oley be oley! Bir sürü yavru geyik olacak. Şehrimizin her yerinde geyikler gezecek. Bu süper olacak, süper.
Noel Baba, yavru geyiklerden bize hediye eder misin? Onlara biz binip şehirde gezebilir miyiz?
Tabii ki çocuklar, yavru geyikler doğduktan sonra sizin olabilir. Hem onlar sizinle arkadaş olabilirler.
Vay be arkadaşlar, duydunuz mu? Geyikler bizim arkadaşımız olacak. Bineceğiz onlara ve şehir turu yapacağız.
Hadi o zaman hemen hastaneye gidelim ve doğumu yaptıralım. Bizim şehrin doktoru bu konularda oldukça tecrübelidir. Bize yardım edecektir.
İyi o zaman, hadi gidelim.
Arkadaşlar, Noel Baba Minecraft Akademisi'nde hediye çekilişi yapıyor ve hediye dağıtıyor. Hemen şimdi videoyu beğenin ve yorumlara da katılıyorum yazın. Bu sayede çekilişe katılabilir ve sürpriz bir hediye kazanabilirsiniz.
Ne oldu Kerem komiserim? Tüm şehri buraya toplamışsınız. Geyikler, atlar, eşekler, bir de Noel Baba. Bu Minecraft Akademisi şehrinde bir gün bile normal geçmiyor vallahi ya.
Doktor, bu geyikler hamile ve doğum yapacaklar. Bize yardımcı olman gerekiyor bir an önce.
Evet doktor, güzel geyiklerimin yavruları olacak. Bize yardımcı olursan sana minnettar oluruz.
Siz kafayı yediniz galiba, hey hey. Burası şehir hastanesi, şehir. At çiftliği değil, veteriner hiç değil. Burada geyik falan doğurtamayız biz.
Bu doktoru da hiç sevmiyorum ha. Hep insanları azarlıyor.
Ben de kardeşim, ben de. Geçen gün ağaçtan düştüm ve buraya geldim. Babamdan bile bana daha çok kızdı. Yaramazlık yaptım diye demediğini bırakmadı.
Başka nereye gidebiliriz doktor? Sen bu işin uzmanısın işte. Noel Baba da zor duruma düşmüş. Hadi bir evlat da doğum olsun. Vallahi zor durumdalar işte, görüyorsun.
Yok arkadaş yok. Ben elimi bile kıpırdatmam bu geyikler için. Ben diplomamı insanlara yardım etmek için aldım. Eşek çiftliğinde çalışmak için değil. He? Ne oluyor be, ne oluyor? Neden bunlar bu kadar bağırıyor şimdi?
Biz at ya da eşek değiliz doktor. Kendine gel kendine. Bizler Noel Baba'nın geyikleriyiz.
Oha be oha! Bunlar konuştu, geyikler konuştu. Ama bu nasıl olabilir ki ya?
Hey doktor, kendine gel kendine. Onlar benim evlatlarımdır, tamam mı? Onlara eşek diyemezsin. Geyik onlar, geyik.
Konuşan geyik mi olur be? Bunlar basbayağı eşek işte, eşek. Eşek. Aa, i, aa, i. Baksana şunların tipine. <laughs>
Şimdi göstereceğim sana eşeği pis doktor. Al bakalım.
Ne oluyor be, ne oluyor? Ne yaptınız bana? Beni eşek yaptınız. Eşek yaptılar beni, eşek.
<laughs> Şuna bakın ya.
Noel Baba, bu doktora çok güzel dersini verdin ha. Şimdi adalet yerini buldu işte.
Çabuk beni eski halime dönüştür çabuk. Eşek yaptı adama bak ya. Çabuk beni insan yap çabuk hemen.
Tamam doktor, tamam, sakin ol. Seni dönüştüreceğim ama bir şartla. Geyiklerime yardım edeceksin, tamam mı?
Eee şey şey tamam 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 yardım edeceğim. Hadi beni tekrar eski halime dönüştür çabuk.
İyi bakalım, tamam. Seni affediyorum. Hadi sakin ol şimdi.
Bir eşek olmadığımız kalmıştı. O da oldu, tam oldu. Hadi doğum yaptıralım hadi.
Eşek halinde hiç çekilmezdi senin doktor ha.
Dalga geçmeyin Kerem komiserim ya. Siz de yapmayın. Hadi bakalım geyikler doğuma. Brrrr, haydi.
Two hours later.
Komiserim, doğum olmuş mudur sizce? İki saattir bekliyoruz. Hala bir haber gelmedi.
Bizim doktor işinde iyidir Noel Baba. Sen hiç merak etme. Şehirdeki herkesin doğumunu bu doktor yaptı. Birazdan gelirler.
Canım geyiklerim, İnşallah sağ salim doğumlar olmuştur ya. Onlara sağ salim kavuşurum.
İşte bakın bakın doktor geliyor.
Ne oldu doktor? Geyiklerim nerede? Ne yaptın geyiklerime? Onların başına bir şey geldiyse seni sonsuza kadar eşek yaparım ona göre. Çabuk söyle, geyiklerim nerede?
Durun be durun. Zaten canım çıktı burada. Beş tane geyik doğumu yaptırdık, kolay mı? İşte bakın buradalar. Hadi çocuklar çıkın bakalım dışarı. Brrrr, haydi. Yallah babanızın yanına yallah. Brrrr.
Şunlara bakın arkadaşlar. Ne kadar da tatlı bu geyikler ya. Ben bunları yerim.
Ne? Geyiklerimi mi yiyeceksin? Geyiklerimi kimseye yedirmem ben, tamam mı?
Yok Noel Baba yok. Yanlış anladın. Ali öyle demek istemedi. Sonra anlatırım ben sana.
Şimdi bu geyikler bizim mi Noel Baba? Bu yavru geyikleri alabilir miyiz?
Tabii ki çocuklar. Bu geyikler artık sizin. Onlarla dilediğiniz gibi gezebilirsiniz. Hadi binin bakalım.
Noel Baba, bir sakatlık çıkmaz değil mi? Çocuklara zarar vermez değil mi geyikler?
Yok Kerem komiser, merak etme. Onlar eğitimli geyiklerdir. Annelerinden doğduktan sonra direkt evcil birer geyik olarak dünyaya gelirler.
Babacığım biz bindik geyiklere. Hadi gidiyoruz, bizi merak etme.
<laughs> Ne çabuk bindiniz çocuklar. İyi bakalım, fazla geç kalmayın. Gezin gelin bir an önce.
Tamam babacığım, sen hiç merak etme. Hemen gider geliriz. Yuhu!
Yuhuu!
Bu süper bir şey ya, süper. Woohoo! Bu süper bir şey ya. Baksanıza nasıl da hızlı gidiyorum, nasıl. Koş bakalım benim güzel geyiğim, koş. Seninle her yeri gezeceğiz canım geyiğim benim.
Senin ismini ne koymamı istersin güzel geyik?
Sen ne istersen ben kabul ederim Ali. İstediğin ismi verebilirsin bana.
Tamam o zaman senin ismin Ferrari olsun. Ferrari gibi hızlısın zaten. Hadi koş bakalım koş.
Yuhuu! <laughs> Yaşasın yaşasın. Koş bakalım koş. Yuhuu!
Yuhuu!
Bu süper bir şey ya, süper.
Nasıl çocuklar? Beğendiniz mi geyikleri ha? Hoşunuza gitti mi?
Vallahi ben çok beğendim Noel Baba. Acayip güzel gezdik benim geyiğimle. O artık benim en güzel arkadaşım olacak. Onu çok sevdim çok.
Buna sevindim çocuklar. Geyiklerimiz de doğum yaptığına göre bana müsaade. Ben artık evime geri döneyim.
Noel Baba, bize hediye de verir misin acaba he? Ne dersin, olur mu?
Çocuklar, Noel Baba zaten size çok güzel hediyeler verdi. Daha ne hediyesi istiyorsunuz ki?
Ne olur Noel Baba ne olur. Bize tekrardan hediye ver. Daha güzel hediyeler istiyoruz ne olur.
İyi bakalım çocuklar iyi. Hadi geçin bakalım köy meydanına. Ben de kızağımı alıp geliyorum. Orada size bir sürü oyuncak vereceğim. Hadi bakalım.
Köy meydanına gidiyoruz. Tekrardan oyuncak alacağız.
Oley be oley, yaşasın.
Hadi koşun. Haydi koşun. Yuhu.
Ben de geçiyorum komiserim. Şu çocuklara hediyelerini vereyim artık.
Tamam Noel Baba, ben de geliyorum birazdan.
Evet çocuklar, şimdi dizilin karşıma ve herkes içinden bir dilek tutsun. Ben o dilekleri duyacağım ve hediyelerinizi size vereceğim. Hadi bakalım, herkes dilek tutsun içinden ama kimseye söylemeyin ha.
Noel Baba, eğer beni duyuyorsan bana bir tane köpek hediye eder misin? Benim hiç köpeğim olmadı. Tatlı şirin bir köpek istiyorum senden.
Tabii ki Ali'cim, hemen sana şirin bir köpek veriyorum. Al bakalım şirin köpek.
Aman Allah'ım, şuna bakın. Ne kadar da şirin bir köpek bu. Çok teşekkür ederim Noel Baba, çok teşekkür ederim.
Noel Baba, benim hiç arabam olmadı. Zaten fakirim de. Bana bir tane araba verir misin? Son model olsun, benim olsun.
Tabii ki Arda'cığım, senin için yolun kenarına bir tane araba bıraktım. Gidip binebilirsin. O artık senindir.
Oha, şu arabaya bakın. Bu Şimşek McQueen. Bu benim mi gerçekten? Benim mi bu Noel Baba?
Tabii ki senin Arda. Git şimdi arabanla dilediğin gibi gez bakalım.
Oley be oley be, yaşasın, arabam oldu, arabam oldu. No, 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 no.
Şimdi Noel Baba, ben çok yalnız ve tipsizim. Bana bir tane manita hediye eder misin? Şöyle güzel, tatlı ama tam bana layık olsun. Hiçbir kız arkadaşım olmadı. Lütfen bana bir tane arkadaş yap. Tabii ki dostum. İşte sana güzel bir kız arkadaş. Ömür boyu mutluluklar sana.
Aşkım, canım sevgilim, al beni kollarına. Dağları bayırları gezdir bana. Evlenelim, dünya turuna çıkalım seninle, yakışıklım benim.
He? Bu da ne be? Ben sana güzel bir sevgili dedim Noel Baba. Bu ne ya? Anneciğim, ben bundan çok korkarım.
Korkma aşkım, gel kollarıma gel. Hadi korkma, mesut olalım sevgilim.
Anne, anneciğim bırak peşimi. Ömrümün sonuna kadar yalnız kalmaya razıyım. Gelme ne olursun.
Kaçma benden yakışıklı sevgilim. Kaçma, gel buraya, kaçma.
Sevgili Noel Baba, sana pek inanmasam da hediyeni alırım he. Ben küçüklüğümden beridir sürekli bir at istemişimdir.
Eğer bana bir tane at verirsen var ya, ben de onunla dünya turuna çıkmak isterim. Vururum kırbacı, vururum kırbacı.
Tabii ki Keko'cum. Sana hemen en güzelinden bir tane at veriyorum.
Hı? Bu ne oğlum? Bu at değil be, bu eşek.
Hadi bakalım eşek dostum. Keko'yla biraz gezintiye çıkın.
İmdat, eşek beni kaçırıyor oğlum. Yardım edin, yardım edin.
Ho ho ho! Merry Christmas! Evet çocuklar, hediyelerinizi de verdiğime göre ben artık gidiyorum. Bu geyiklerle beraber size çok güzel bir yıl diliyorum.
Her şey için çok teşekkür ederiz Noel Baba. Bize çok güzel hediyeler ve dostluklar kazandırdın.
Ho ho ho! Merry Christmas!
Vay be, Noel Baba'nın ne kadar güzel kızağı var. Keşke bizim de kızağımız olsa. Biz de bu şekilde gezebilirdik.
Kerem komiser bize de kızak yapar mı acaba ya?
Babacığım, bize de kayak yapar mısın? Bizim de kızağımız olsun. Nasıl olsa geyikliğimiz var. Bu sayede biz de Noel Baba gibi gezebiliriz.
Bilmem ki çocuklar, yapabilir miyiz acaba?
Ne olur Kerem amca, ne olur yapabilirsiniz. Lütfen yapalım ya, ne olursunuz.
İyi bakalım iyi. Hadi yapmaya çalışalım bakalım. Bilmiyorum yapabilir miyiz?
Two hours later.
İşte çocuklar, kızağınız hazır. Bu sefer kızağı ben kullanacağım ama. Bakalım bu kızak uçabilecek mi? Hadi deneyelim.
Yaşa be baba, sen bir numarasın. Hadi uçur bizi, uçur.
Sıkı tutunun çocuklar, kalkıyoruz. Hadi bakalım güzel geyikler. İstikamet eğlence. Uçun bakalım.
Yuhuu!